Evet arkadaşlar, videomun yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Oynamadan önce oranımı bir bakmak istiyorum. Oranım kaç merak ettim ben de hiç bakmadım. O 704 olmuş. En son 600'dü herhalde en son baktığımda. 604'tü herhalde. 704 olmuş iyi. Benim hiç aksesuarım yok. Keşke bir tane olsaydı. Kardeşime direkt aksesuar çıktı. Ben de abi hiç çıkmıyor. Dur. Böyle olsun daha. Dur şöyle yapayım. Tamam. Bugün Shelly ile oynayacağım. Shelly'yi de 549'a çıkartacağım. Maç. Savaş topu oynuyor. Bir maçta savaş topu oynadık mı herhalde 502 maç savaş topu kazandık mı herhalde 549 oluyor. Sonra Leon'la şey yapacağım. Adı neydi? Jacky'yi. Ben ultiyi basacaktım. Basamadım. Adamlar bizim duvarı yıktı. Adamlar bayağı iyi gidiyor. Gol attık herhalde biz. Evet. 1-0 öndeyiz bu şu an. Ya ben niye ultiyi basamıyorum, adam direkt basabiliyor. Adam çok hızlı ya. Ultiye tıklıyorum basmıyor ya. Top bende, tamam. Allah. Sık ona. Adamlarda Frank var ya. Kesin var ya biz bu maçı kaybedebiliriz. Benim internet de çok kötü ya. Bu ne ya? Bizim internet yani çok kötü. Ben öldürdüm. Abi şeyin de ultisi var. Shelly'i öldüreyim, tamam. Tamamdır. Gol attık. 2-0 kazandık. Bir maçı kazandık. Bir maç daha kazanırsak çok iyi olacak. Evet, dediğim gibi bir maç daha kazanırsak 549 oluyor. Kutum oldu mu? Yok, kutum olmuyor. Tam o zaman bir maç daha gireyim. İnşallah bunu kazanırım.
Düşük kupa derken düşük kupalarla mı oynuyoruz? Herhalde. Bizim takım mı düşük kupa? Ben anlamadım. Karşı takım mı düşük kupa, bizim takım mı? Karşı takım herhalde düşük kupa. Ben duvarları çıkartayım. Ya topu bana atsana. Sen nereye? Evet, bence de karşı takım düşük kupa. Sen pas ver. Şunu öldür, şunu öldür ya. Karakter gitmiyor. Ha. Ölmedi mi o adam? Frank'ı öldürün. Tam Spike'ın olduğu yere attım var ya. Tamam hadi hadi gol at, gol at. Onda gol atamazsan ben sana bir şey demiyorum. Tamam gol attık. Cüberro gol attı. Gol. Ve bitti, 549 oldu şöyle. Düşük kupa 4 mü? Yani düşük kupalar 4 kupa mı aldı? Ben bu şu an hiçbir şey anlamış değilim. Yani bana 4 kupa verdi. Niye? Bana beleşten 4 kupa verdi abi. Ben istemiyorum. Ya 549 yapacaktık Shelly'yi ya. Şimdi ben Shelly'yi düşürteyim mi? Çünkü benim bütün karakterlerimi şu an 549'u göstereyim. Leon ve Jacky değil. Şöyle hepsini göstereyim. Leon burada, Jacky de şurada. Leon ve Jacky değil o kadar. Shelly'yi de yapmıştık. Adam bize beleşten 4 kupa verdi. Ben 4 kupa istemiyorum ya. Niye bu bana 4 kupa verdi? Videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Shelly'yi de 549 kupa yapmayı başardım. Sadece dediğim gibi Leon ve Jacky kaldı. Jacky ve Leon kaldı. Onları da yapacağım. O zaman bu videomuzda bu kadarlıktı. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.